Evet sevgili öğrenciler, bugün kareköklü sayılarla ilgili soru çözeceğiz. Kök on birin yaklaşık değeri üç tam onda iki olduğuna göre kök iki yüz yetmiş beş sayısının yaklaşık değerini bulalım. Şu işaret yaklaşık değer demektir. Şimdi böyle soruları nasıl yapıyoruz? Önce ondan başlayalım. iki yüz yetmiş beşi kök dışına bir çıkartalım. Hangi sayıların çarpımıdır? iki yüz yetmiş beş. yirmi beş ile on birdir. Öğretmenim bunu nereden bildiniz, hemen yaptınız diyeceksiniz. Bunu şöyle söyleyeyim. Ee, ilkokul ya, ya da ortaokul zamanlarında çarpım tablosunda on bir ile kısa yoldan çarpmayı görmüştünüz, hatırlayın. üç ile ikiye aralıklı yazıyordum. İkisini toplayıp toplamlarını ortaya yazıyorduk. Eğer bu iki yüz yetmiş beşe bakarsanız beş ile ikinin toplamı yedidir. O yüzden yirmi beş çarpı on bir diye yazdım. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Kök on bir içeride durur. Size bunu belirtmezler ama siz şunu bileceksiniz. beş ile on bir her zaman çarpım durumundadır. Şimdi on birin değeri kaçmış? üç tam onda ikiymiş. beş ile çarpıyorum. Burada ben virgülle karıştırmayın diye çarpı işaretini bu şekilde yaptım. beş ile üç tam onda ikiyi çarparsanız sonucumuz on altıdır.